Merhaba arkadaşlar, ben Gürkan Söylüyor. Skyblock'un ikinci bölümündeyiz. Yanımda Özcan var. Hoş geldin Süper Panda.
Hoş bulduk dost Levent.
Dur la. Konuş bir kanka.
Ses deneme.
Tamam, geliyor. Sesin geliyor. Gençler, birinci bölümde başka bir serverdeydik. Çünkü o server kapandı. Kapandı herhalde, bilmiyoruz. Kapanmamıştır. Biz I P değiştirdik. Gene aynı şeyleri yapmaya çalıştık. Gene bakın.
Diğer server de çok kasıyordu kanka.
Aynen, bir de o vardı. Gene aynı şeyleri yaptık. Abi oyunun sesi çok fazla. Ben ne diyorum, neden? Aynı şeyleri yaptık gene. Ee, Iron Farm'ı, yani golem spawnerları, chestler falan var. Şurada spawner yeri var. Aman eş basma yeri. Öbür bir aman eski adada da vardı biliyorsanız. Şuraya da kaktüs farmı yapacaktık. Üşendik, yapmadık.
Onu bu bölüm yaparız büyük ihtimal.
Oğlum o da çok uzun sürüyor be.
Ne yapalım kanka? Ne yapacağız bu bölüm, sadece uçacağız mı?
Burada sınırsız var. <coughs>
Dur ben de gideyim önce.
Gel kanka.
üç, iki, bir. Dur olmadı. üç, iki, bir. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir Skyblock bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Gürkan var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk be.
Ee, lan yanacaktım az daha. Yeni bir <laughs> yeni bir Skyblock neyindeyiz lan?
Gençler. Ah. Tamam konuş.
Her serverindeyiz.
Allah.
Çünkü diğeri saçma sapan bir şeyler oldu. Onu boş verin. Bugün yine büyük ihtimal belki yani şey yaparız.
Bir.
Neydi lan ismi?
E, kaktüs var mı?
Kap mı? Şurada Iron Golem farmımız var. Şöyle içinde kocaman şeyler var. İşte böyle hemen geçelim isterseniz. Daha fazla uzatmadan.
Gençler. İlk öbür Skyblock adasında böyle kazdınız mı hiçbir şey gelmiyordu. Bunda ka kazdınız mı taşı iki tane veriyor. Bir de içinden altın elmas falan veriyor. I P'yi veririm ben aşağıda. Siz de girip oynayabilirsiniz. Belki adaya ekleriz sizi. Ama belki. Büyük bir ihtimal. Bak arada sekiz tane taş çıkarıyor.
Aynen.
Ba arada bazen de iki tane. Ha, hayır, her zaman iki tane çıkarıyor, değil mi?
Bu arada Gürkan da şu an videoda.
Aynen. Ee, bunu biliyorsunuz zaten. Süper Panda tanımayan yok zaten bunu. Her yerde ünlü olun bu çocuk. <laughs> Bak bakın altta sekiz kırık taş buldum dedi.
<laughs> Bir hafta içinde.
Bak şurada altın kömür buldum falan.
Kanka bunu ne zaman yaptın? Oha lan bir şey yaptım üstüme, neyse. Bunu ne zaman yaptınız?
Ne?
Akşam mı?
Herhalde bilmiyorum, ben yoktum. Mert yapmış herhalde bunu.
Ben
Kanka benim kafamı gördün mü? Sen.
kafanı bende Steve görünüyor.
Valla. Ben de.
Vallahi bakayım şöyle bir ama Steve.
Ee,
Aynen hepsi Steve bende bunlar. Ha şu Steve değil bak.
o o Steve. Aa, ben onu, onun kafasını taktım daha demin işte bak.
Bu da Steve değil. Bunlar Steve.
Al bak. Al bak, kafa, kafasını takabilirsin sen de.
Ver bir ben de takayım.
Al. Şükür yirmi ikinin. Kurucunun kafası bu. <laughs> Kanka çok yakıştı sana bak. Screenshot alacağım.
Kanka çok şekil oldum lan.
Bak dur lan dur. Screenshot alacağım, gel gel. Gel bak.
Kanka insan kafalı panda oldum.
<laughs> Paylaşacağım bunu. İnsan kafa, insan, insan karışık panda.
Dur kanka ben de S S alayım, Facebook sayfasında paylaşırım.
Aynen ben de. <laughs> Allah Allah belanı ya.
<laughs>
Kanka Iron Golem farmımız çok iyi ilerliyor bakın. Şurada demirler birikiyor. Bakın böyle deli deli. Burada da böyle. Burası doldu, buraya bir, burası doldu, burası birikecek arkadaşlar. Burada bu ne ben de anlamadım. Burası saçma sapan bir yer olmuş.
Burası aksesuar ama.
Kanka gel şuraya.
Neyse kanka hadi bir şeyler yapalım.
Şu deliği kapatalım. Ama bize kum lazım bir sürü. Benim param kaç? Sen?
Kanka iron satıp alırız, bende de para yok. Ben de altmış
Bende on beş bin kaç bilmiyorum vallahi, deli para var bende.
Kanka ben şuradan biraz iron satayım mı?
Oğlum hepsini sat, hepsini birikiyor hemen. Tamam, satacaksan hepsini sat.
Bu çiçekleri satalım mı lan?
Ben sattım vallahi.
Ben de satarım o zaman.
<laughs>
Var. Market.
Gençler bu serverde bir de fly etkisi oluyor. Her kum ver, bir şeyler ver.
Bir dakika. Yalnız taş gerek.
Taş mı var?
Ah var, tamam buldum. Şunu alayım ben. Kofa. Kofa ne lan? Kovo.
Kanka gel.
Kanka yarısını sana vereyim, yarısını kendime.
Dur kanka.
Şu an chestlerde bir bakalım.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Varsa.
Baktık. Ben tabletten bak baktım.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben de geri döndüm. <laughs>
Kanka dur, Google'a giriyorum ben tabletten, bekle. Resmine bakacağım. Açılsın tablet bir.
Kanka ben bir resim buldum. Süper şeyler var ama biraz camımız, cama gerek var. Yani daha şekil durması için.
Dur kanka. Kanka dur kanka. Ben biliyorum biliyorum bu dur.
Bu ne? Kanka benim sekiz bin seksen altı binim var. Gidip biraz cam alayım mı?
Ben de alırım, bekle sen.
Ben alayım bir karar, sonra sen de alırsın.
Ben şu an şey tabletten bakıyorum kanka. Görsellere gir.
Hadi kanka.
Görseller. Kanka var ya. Nasıl yapmışlar bunu ya? Ha tamam kanka, kolay ya. Bebe bile yapar bunu. Açık dursun gene de. Şarjı da yüzde on yedideymiş lan.
Benimki şu an şarjda.
<laughs> Allah belanı, tatlı yaptı adam. Kanka dur ben de geliyorum. Var. Cam nerede lan?
Kanka renkli cam yok mu lan? Daha güzel olur.
Oğlum ne yapacaksın renkli cam? Al düzgün cam ya. Oha on altı tanesi yedi yüz elli. Kanka bey.
Kanka zenginsin hala laf yapıyorsun lan.
Ama abi çok pahalı ya. Alıyoruz kanka. Al al al. Abar abar. Kanka ben iki altmış dörtlük alıyorum.
Aynen kanka iki altmış dört ben de aldım.
Hatta üç altmış dörtlük aldım. Money daha oho ben daha on beş binim var daha.
Bende seksen bilmem ne kadar var.
Gel izgo yaz.
Aynen lan warp, e, warp işçi alacaktım.
Ada leveli yetmiş sekiz kanka. bin oldu mu Skylord olacağız.
Kanka şekli biliyor musun nasıl gördüm şu an internette bak.
Dur, dur kanka dur dur.
E, adam suları buradan koymuş. Şöyle. Şöyle ortadan.
Kanka o dışına şey yaptı oğlum o.
Buradan da su geliyor.
Adam dışına şey yapmış. Kanka dur bak şu.
Yok kanka bu başka, bak bir dakika dinle.
Ya.
Buradan böyle su var. Sonra bu taraftan da var. Ortada birleşip direkt buraya atıyor.
Aynen aynen şu uçları huni koyacağız işte. Su getirelim dur, su getirek dur. Kanka şunu kıralım ya.
Kanka bir dakika bir şey istiyorum bak. bir, iki,
Kanka dur dur ben ayarlayacağım, sen bekle.
altı,
Sular nerede lan?
sekiz. Tamam şuraya kadar gelecek şimdi.
Su yok su.
Bir dakika şuraya bir tane şundan koyayım.
Allah aşkına su yok.
Bak, bak bende bütün tüm kovalar.
Yemin et.
üç, dört,
Dur lan ben de o zaman buzla alan buz buz.
altı, yedi, sekiz. Bu da buraya kadar gelecek.
Kanka en altı bak. En altı şey koyacağız oğlum, suyu koyacağız. Kaldır.
Kanka biliyorum biliyorum deniyorum şu an sadece, bekle. Şuradan sekiz gitmek gerek yine bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Bunun gittiği yer burası tamam.
Tamam.
Tamam bak bu kadar gidiyor bu sular.
Kanka <laughs> ne değil lan.
Oğlum böyle işte tamam, en altta su olacak. Huniler on, bunun ucunda olacak işte.
Oğlum benim denediğim şey bambaşka, bundan daha güzel.
Allah bela al o zaman kovalarla.
Yok kovaların hepsi dolu.
Kanka <clears throat> ölüyorum lan. <clears throat> Nasıl yapacağız oğlum? Kanka su ver bak.
Kanka, kanka bana bırak, sen git başka bir şeyle uğraş.
Sen benim yaptığımı yapın. Allah belanı al o zaman, her şeyi atıyorum sana gel.
Her şeyi sen yapma lan, az ben de yapayım.
Al al.
Tamam alacağım şimdi, at sen.
Oğlum eşyalar siliniyor, al sen. Ben de ışık Ben de ışıklandırma yapıyorum o zaman.
Oğlum tamamlamaya çalışıyorum. Aynen sen git takıl kanka. Kar kız tavla.
Değil mi? Skinin de çok güzel.
Aynen tostçu tostçu gezersiniz tostlarınla beraber.
Allah belanı ne oluyor lan? Ay ölüyorum.
Hmm. Adam ölüyor lan.
Ada da bizim değil arkadaşlar. Ada Mert'in. Biz de orada oynuyoruz. Değil mi?
Olsun da sonuçta Mert'in adası ama biz oynuyoruz.
Evet. Allah. Ah.
Mert kim derlerse
Mert'i biliyorsunuz ya.
Gürkan'ın bir arkadaşı.
Bizim bizim onunla videomuz var, biliyorlar. Yani aynen Survivor Games videosu var.
Sizin var.
Hemen basıyoruz levelimizi. Kanka sen de basar mı? Bok ya, al al.
Kanka bir dakika lan, kafam karıştı. Bir dur lan az.
Kanka çok güzel attım sana.
Şimdi.
Ü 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 ü. Hadi otuz level olayım yeter bana. Pepe. otuz level olayım Pepe. Tamam, yirmi iki level oldum, Allah belanı versin. Var market bir daha almaya gidiyorum. Özcan.
Ney?
Ha tamam, sesin gitti sandım lan ben çocuk. Çocuk.
Oğlum çalışıyorum şu an burada.
Ata çocuğu seni. Ata çocuğu.
Bu çocuk.
Pikachu. Çekil lan şerefsiz. Bak ben de X P kasıyor. Vay şerefsiz vay. Vay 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 vay. Kanka otuz level olmayı bekliyorum. Hala olamadım. Allah belanı yirmi dokuz oldum. Allah belanı, para bitti para.
Oğlum ben bir levelim, sen neyin artistini yapıyorsun lan?
Ha tamam, otuz bir olduk. Tamam. Gençler be devam ediyoruz arkadaşlar. Abi kullandığım tek pack hiç kastırmıyor. Oha çok güzel bir şey tek pack. Kanka hile yapıyorum şimdi.
Kanka sen zaten hilecisin.
Aa. Hayır lan, texture pack hilesi de abi bir yedi iki ile girmem lazım bunun için.
Ha.
Allah.
Çocuk fail oldu.
Öyle.
Ha, korktum bir an adayı yeniden su basacak diye.
O zaman bak kanka ben bir yedi iki ile girip gelem.
Hadi git gel.
Durduruyorum videoyu, geliyor. Devam ediyoruz kaldığımız yerden arkadaşlar. bir yedi ikide girdim. Biraz kasıyor çünkü Optifine kullanmadım ben bunda. Allah kasıyor Allah kanka. Kastı mı? E, çat hilesi.
Kanka adada biri var lan.
Kim var?
Tostçu Levent.
Ben mi?
Kanka iki tane Tostçu Levent var lan.
He?
Oğlum ne oluyor lan?
Hani lan nerede var?
Bak yukarıda bir tane daha Tostçu Levent var.
Hani?
Kanka videoda görürsün. Sende görünmüyor mu?
Hayır, ben de hiçbir bu.
Bak tam tam şuraya gel kanka.
Nereye?
Tam şu an benim olduğum yere gel.
Dur dur, video ayarları nerede lan bu şey, bulutlar kapalı nerede?
Kanka bak heh orada dur. Biraz sağa kay. Kanka şu an poposunu yalıyorsun yalnız onun. Kanka dur bak. Şöyle ben F gel lan F iki alayım sonra sana gönderirim.
Allah belanı. Nerede oğlum, ben göremiyorum.
Oğlum git lan oraya. Git git biraz daha git. Heh orada dur. Biraz daha. Tamam kanka fotoğraf aldım sonra sana gönderirim görürsün.
Kanka ben görmüyorum neden?
Bilmem herhalde bug'da falan kaldı o.
Kanka bir iyi bir şey çıkar inşallah.
Oğlum bir düşmüşsün lan.
Gençler videoda da texture pack hilesi. Oh yeah. En hilesi ne lan texture pack hilesi de tabi. Ama bir de çıksa.
<laughs>
Gençler kazmaya elemental basıyoruz da elemental çıkmıyor be. Valla. Mental çıkıyor, elemental çıkmıyor. Mentollü. Aa, neden sessiz kaldı burası? A elemental.
Bilmem bak.
A verimlilik dört çıktı kanka.
Birden cidden niye bir seksizlik oldu lan?
Herhalde Herobrine geldi.
Yok aklımda.
Kanka hızlı kasıyor mu ki? Oo deli gibi kasıyor hem de. Kanka al sana ipeksi kazma veriyorum.
Kanka dur uğraşıyorum bir şey şu an dur.
Şaka yapmıştım. Seni aldatmıştım. Kanka al şunu.
Ha ben de çok inandım.
Kanka al elmas kazma veriyorum. Al tut.
Oğlum görmüyor musun ne yapıyorum? Al bak kanka bak bak. Elime bak. Bak bende zaten kazma var.
Ne o?
Şunu söyleyeceğim. Affinity üç.
Ha oğlum a, versene lan kazmamı. Kazmamı versene kazmamı. Gençler tek sürpekte bir kaya abimizin tek sürpeki.
Saçma bir tekstür pack var arkadaşlar.
Benim valla tek tek sürpekim süper kanka.
Yok ben seninkine saçma dedim zaten.
Hı?
Benimki süper. Seninki saçma.
Kanka ortaya taş mı çekiyorduk?
Kanka ne çekeyim buraya, kum mu? Hayır seni Bulgarca öğretirim lan.
Hocam ne demek?
Hocam neydi lan? He Gospoja demek.
Ghost?
Kanka onu söyleyemezsin.
Ghost hoca.
Aynen öyle bir şey işte.
Cam ne demek cam?
Kanka burada bir yanlışlık var lan sanki. Aynen. Bunları daha yükseğe yapmışım.
Neyi lan?
Şunları bak.
<laughs> Allah Allah belanı kır şimdi vallahi.
Bu taraf daha yüksek olmuş. Neyse videonun burası fail oldu. Orasını keseriz, sorun olmaz.
Kanka dokuz tane altın var lan. Nereden geldi oğlum bu altınlar? Ben de dedim camları mı yanlış koydum dedim. Ne oluyor lan?
Yok yok bende yanlışlık var sorun.
Sen yanlış zaten.
Oğlum şef sen yanlış yapmayacaksın ya lan, az da biz de yapalım.
Kanka sen P V P'de mi senin?
Hayır.
Lan.
<laughs>
Bir şey de evet de lan. Kanka bak bir oyun bir oyun oynayacağız ama hiç evet hayır demeyeceğim.
Evet kanka hadi evet evet. Tamam.
Adı senin adın Özcan mı?
Yes.
Evet dedik.
Kanka evet sayılmaz bu, İngilizce söyledim. Sen sadece evet hayır demeyeceksin dedim.
Yes. Yes evet demek.
E, evet demek ama bu İngilizce kanka, sen evet hayır dedi. Sadece Türkçesini söylemeyeceğim dedi.
Tamam la bak. Hem evet demeyeceksin. Hem yes demeyeceksin. Hem hayır demeyeceksin. Hem no demeyeceksin. Hem evet'i Bulgaristanca söylemeyeceksin. Hem yes no'yu Bulgaristanca söylemeyeceksin.
Tamam kanka.
Senin adın Özcan mı?
Aynen.
Babanın adı Mehmet mi?
Aa, babamın adı Mehmet değil.
Kanka al şu kovu.
<laughs> Kanka bırak o gider oradan, yolunu bulur ya.
Sen şu anda kaktüs var mı yapıyorsun?
Sence?
Sen de ne yapıyorsun sen şu an?
Görmüyor musun kanka ya?
Görmüyorum kanka.
Kaktüs var mı yapıyorum işte.
<laughs> Kanka cam bitti gene, Allah belanı, bu nasıl bir cam?
Kanka yalnız süper çalışıyor lan bu.
Kanka cam yok cam.
Vallahi çalışıyor lan.
Cam yok cam.
Bayağı havalı oldu. Ne yapayım oğlum, cam, ben camma sıçıyorum.
Cam verecek var mı dedim.
Market.
Oh. Kanka dur cam alıyorum ben. Ne oldu lan? Sessizlik oldu biraz.
Konsantre oldum yeniden yanlış yapmayayım diye.
Fare sesi geliyor mu?
Biraz geliyor.
Allah belanı oldu. Yere bir şeyler koydum. Oha! Allah belanı, bir de ne aldım ben ya? Üf. Bir T L'yi log aldım. Saç şunu ya. Kanka ben ne aldım ya? Of, gittim log aldım. Yapacağım ben bu logu götürüp sokacağım ya.
Sokarsın işte kanka, sorun olmaz senin için. Alışırsın zaten.
<laughs> Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortadan şu şişesi.
O köşe babanın köşesi. Bir sus lan.
<laughs> Şu köşe yaş köşesi, şu köşe kış köşesi, orta kuş, orta yara köşesi.
Ortadaki su şişesi.
Ortadaki yara köşesi.
Oha lan, adam kustu.
Kanka.
Efendim.
Yok bir şey.
Tamam.
Kanka.
Ne lan ne?
Şu camları yap gari, ben ayarlayayım kaktüsleri. Kanka bu kaktüsler yeter mi bize ya?
Hayır.
Göt kadar kaktüs yeri yaptık ya.
Kanka ben daha yukarıda yukarı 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 yapacağım lan bunu.
Yukarı yukarı aylara kadar, aylara aylara aylara. Kanka şu şeyi renkli yapacağım ben, dur.
Neyi lan?
Şu bizim şey var ya.
Uzaya çıkacağız oğlum.
Uzaya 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 Türkiye ilk çıkan.
Bak
Türkiye'ye ilk çıkan. Ne mantıklı cümle bu.
Yok biz Minecraft'ta ilk çıkan orada.
Minecraft ilk çıkan oldu ki.
Ama bu Skyblock'ta kanka.
Ha.
Skyblock'ta çıkan olmadı.
Çıkar mıyız lan? Space hadi basat da çıkma deneyelim.
<laughs> Aynen kanka, düşünsene şu an burada uzaya çıksak ne olur lan?
Uy tamam, uzaydan her her bok yağdırırız.
Skyblock'ta uzaya çıktılar. Dın dın dın.
Kanka rengimiz var mı renk? Aa gelincik varmış, kırmızı yaparız biz de.
Gelincik mi? O kim lan?
Sen.
Ay ben gelin oldum demek.
Evet.
Kanka kimle evlendim lan ben?
Ben de.
Habersiz habersiz işler yapıyorum.
Ben de.
Vay anasını. Vay iyi tamam, tanıdık en azından. Kanka bak süper oldu. Bunu şu an ben daha yaparım.
Kanka bu cam neden renk olmuyor? Renkli olmuyor.
Hangisi renkli olmuyor lan?
İnce camı renkli yapmaya çalıştım, olmuyor. Olmuyor. Olmuyor, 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 olmuyor.
Kanka ince camları e, ortaya rengi koy. İnce camı etrafına sar.
Oha.
Öyle dene. Bir öyle olmazsa tam tam tersi dene.
Olmuyor.
Tam tersini dene.
Tam.
Ortaya cam koy, rengini etrafa diz.
Kanka dur, internetten bakarız.
Kanka öyle bir şeydi işte, beni bir dinle.
Dur la dur dur. YouTube'a gireriz hemen. Tablet yanımda zaten.
Oğlum niye YouTube'a giriyorsun ki? Minecraft Craftings'e girsene direkt.
Ne bileyim oğlum, YouTube'da daha güzeller oluyor.
<laughs> Oğlum manyak mısın lan?
<laughs> Adamlara
Ne YouTube'da sana özel bir şey mi verecek?
Adamlara hem izlenme kasıyoruz.
Oğlum bende beş tane altın var lan. Nereden gelmiş bunlar? Kanka balta var mı sende?
Yok kanka.
Yapmayı üşeniyorum şu an lan.
Cam, ince cam boyama. Tamam. Sesi de kısalım.
Altınla balta yaptım lan. Zenginliğe bak amına koyayım.
Bir çağırıyor çağırıyor bekliyorum. Diyor falan da filan. Ha ne yapıyor bu şimdi? Ne yapacağız şimdi? Hadi hadi tamam tamam sen durursun hadi. Nasıl boyuyoruz? Ha üç tane koyduk oraya ha. Oha ne yaptı lan bu? Babası ne yaptı sen? Tamam tamam. Onu biz de biliyorduk ha babası seni. İnce cam nasıl yapılır diyor ya. Ne yapalım oğlum ben ince cam ve kalın cam nasıl yapılır?
Oğlum bak benim dediğimi yap. Minecraft Craftings'e gir direkt lan.
Ya abla dur lan. Dur lan dur lan. Google'a giriyor dur lan. Kanka dibinde golem var ya. Bu nasıl iştir? Dur lan öldüreyim şunu.
Oğlum götüme kaktüs battı lan.
Tamam.
Oha adama bak. Jitter'a bir bastım adam bana vuramıyor. Oha öldürdüm be. Adamı öldürdüm.
Kanka süper oluyor lan burası.
Süper mi oluyor, çirkin mi oluyor? Kane Minecraft Crafting.
Gel bak anlarsın.
Crafting. Crafting. He girdim, ne oldu şimdi?
Orada var işte hocam nasıl boyanır.
Bakayım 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 bakayım. Yok. İnce cam. Hayır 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 ince cam ince cam.
Kanka ince camı direkt boyayabiliyor muydun? Hatırlamıyorum. Yoksa boyadıktan sonra bölüyordun galiba iki.
Kanka bu da şey gösteriyor oğlum, boyamayı göstermiyor. Kalın camı boyayın diyor. Kalın camı nasıl boyuyoruz? Kanka biz fail'iz ya. Tam mı fail'iz ya?
Kanka sen failsin.
Kanka boyamıyor ya, boyamıyor boyamıyor boyamıyor.
Ulan sen boyayamıyorsun be ya.
Al lan boya, al boyayı ver, al. Al atıyorum.
Ver lan.
Al lan.
Ha tamam.
Al ince camda attım. Oldu mu?
Hangi renk yapayım lan? Kırmızı mı? Ha cam var.
Oha kırk kanka kırk bir dakika video olmuş.
Ben bakayım. Benim kırk altı dakika olmuş.
<laughs> Yap lan, yapmazsan adam değil. Yapamadı ay. Yapamadım.
Kanka bu baş ilk normal camla yapılıyor. Sen niye böyle bir şey yaptın?
Al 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 sana normal cam. Al yap bakalım.
Nasıl üzerime işte?
Benim altı tane. altı tane golem.
Bak adamı nereye atmışlar onları. Uğraştırıyor beni.
Benim altı tane kardeş. Beniş. Hakikaten bizim altı tane var lan. üç. Hakikaten altı taneymiş.
Kanka gel.
Yaptın mı?
Al.
Nasıl yaptın lan? Vay be adamsın.
İlk, ilk kanka kalın cam boyuyorsun, daha sonra bu ince camı boyuyorsun.
Kalınca mı nasıl boyuyor? Kalınca mı nasıl boyuyoruz?
Ortaya rengi koyuyorsun, etrafına camlı galiba, aynen. Öyle olmazsa gerçekli. Bak attım bunları, al buradan kanka. Kanka o renk niye değiştirmiyor onu bir türlü çözemedim ben.
Hakikaten renk değişmiyor.
Kalın camla mı yapılıyor acaba? Ama kalın cam yok ya lan renkli.
<laughs> Olmuyor kanka. İşte yukarı kadar çıkarttım, olmadı gene. Ka bu ince camları nereye sokacağız biz? Ha buraya koyalım dur.
Neyse ben işime geri döneyim.
Ha buraya koydum bak.
Tamam kanka.
Oğlum bu golem nasıl çıkıyor? Sen dışarı bir git ya. Öldüreceğim.
Kulem dışarı mı çıktı lan?
Çıkıp duruyor ya.
Bir de golem.
Kanka golem bana vuramıyor da. Öldü. Daha yirmi tane var. Nereye sokacağım? Aha kırmızı olmamış gene. Olmuyor kanka, olmuyor olmuyor.
Olsun kanka, uzaktan kırmızı olmuş gibi görünüyor camlardan.
Vay vay de. Tamam. Hakikaten uzaktan kırmızıymış gibi ama üstü beyaz olunca fair oluyor.
Kanka bak üç tane kaktüs düşmüş bile oluyor işte. Kanka bence biliyor musun ne yapalım? Bunu videoda videodan sonra bir daha yükseltelim. Videoda yapmayalım.
Tamam kanka. Devam ediyoruz.
Ee, işte şöyle gördüğünüz gibi kaktüs farmını tamamladık.
Aynen.
Çalışıyor gördünüz.
Kaktüs var mı?
Videodan sonra biz bunu daha büyük yaparız arkadaşlar. Videoda siz sıkılmayın diye yapmadık daha fazla.
Kanka sinematik şekilde göstereceğim, dur.
Ee, bakalım. İşte bak çalışıyor zaten gördüğünüz gibi.
Kanka dur, sinematik şekilde göstereceğim, şekil.
Bak koyamazsın ki oraya. Bakın mesela şuraya ben bir deneyeyim. Zaten koyulmuyor.
Bakın gençler.
İşte bunlar böyle arkadaşlar. Büyüyor zaten biliyorsunuz. Aa, orada bir tane kırıldı.
Aynen. Gençler bakın üç tane oldu bakın. Şimdi bunlar hepsi büyüyor böyle, buradan büyüyor buraya. Biz video dışında büyütürüz değil mi kanka? Şöyle büyüteceğiz. Hayvan gibi güneşe kadar yapacağız. Değil mi kanka? Özcan, Özcan net gitti. Gençler ben videoyu bitiriyorum artık. Burada işte adamız da adamızı uzaktan görünüşüyle bitirelim. Şurada da hemen şeyimiz var. Şöyle. Bu videoda bu kadar da arkadaşlar. Skyblock'umuzun gelmesini istiyorsanız aşağıdan like butonuna basabilirsiniz. Abone olun. Like butonuna basabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı da unutmayın. Bye bye.